Tarihler on beş Nisan'ı gösteriyor. Açık Lise sınav sonuçlarının açıklanmasına çok az bir süre kaldı. Açık Lise resmi takvimine göre on yedi Nisan çarşamba günü ikinci dönem sınav sonuçları açıklanacak. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki sınav sonuçları açıklanmadan önce öncelikle kredi bilgileri yüklenir. Sonra notlar, daha sonra resmi sitede sınav sonuçları açıklanır. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Birinci dönem sınavından sonra kredi bilgilerinizde örneğin yüz on kredi yazarken şimdi tekrardan sisteme girdiğiniz zaman krediler yüklendikten sonra kredi bilgileri bölümünde örneğin yüz kırk yazdı. Bu da ben bu sınavdan otuz kredi almışım. Yani otuz kredilik dersi geçmişim. Ama notlarınızı hangi dersten geçtiğinizi sınav sonuçları açıklandıktan sonra görebilirsiniz. Özellikle sevgili arkadaşlar mezuniyete yakın olan öğrencilerimiz kredi bilgileri yüklendikten sonra hocam neden mezun yazısı yazmıyor? Mezun yazısı yazmaz arkadaşlar. Ancak sınav sonuçları resmi sitede açıklandıktan sonra sisteminizde mezun yazar. Bazı öğrencilerimiz ise sisteme girdiğinde sınav sonuçları açıklandığında diploma nosu almış olan öğrenciler giriş yapamaz ibaresiyle karşılaşacak. Bu da sizi korkutmasın, sevindirsin çünkü artık mezun olduğunuz demektir. Sisteme girdiğiniz takdirde artık diplomanızı alabilirsiniz. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, açık liseden mezun olan öğrencilerimiz diplomalarını ortalama bir buçuk iki ay içerisinde halk eğitim merkezlerinden alıyor. Ama hocam bana hemen lazım diploma derseniz E-Devlet'ten veya halk eğitim merkezine giderek geçici mezuniyet belgesi ya da diğer adı çıktı belgesini alabilirsiniz. Bu da altı aylık diploma yerine geçer. Ve açık lisede iki tane yüz yüze sınavı geride bıraktık ve öğrencilerimiz artık yavaş yavaş çalışmaya başladılar ki iki sınavdır da görüyorlar ki açık lise derslerinde maalesef çalışmadan geçmeniz çok zor. on bir soru bulunmaktadır ve bu on bir sorunun beş doğru yaparsanız o dersin kredisini alırsınız. Peki on altı on yedi Mart'tan bu yana Açık Lise T V ne yaptı? Sevgili arkadaşlar, Açık Lise derslerini güncellemeye başladık. Hatta felsefeleri yükledik. Bu hafta içerisinde mantık, psikoloji, sosyoloji, edebiyat gibi diğer derslerde yüklenmeye başlanacak. Yani aslında Açık Lise T V hem Açık Lise derslerini bir yandan yeni çekimleri yaparken aynı şekilde de Açık Lise öğrencileri için hazırlanmış olan T Y T kamplarımız başladı. T Y T kamplarımızı ders ders yüklüyoruz arkadaşlar ve kısa sürede derslerin tamamı tamamlanacak. Sizler şimdiden çalışmaya başlayabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki Açık Lise T V'nin amacı Açık Lise derslerini geçmek değil, yüksek notlar alarak O B P yükseltip bir an önce üniversiteye adımımızı atmak. O yüzden arkadaşlar Açık Lise T V'nin YouTube kanalında T Y T kamplarımızı takip edebilirsiniz. Ve sevgili arkadaşlar, Açık Lise sınavları yapıldıktan sonra önceki yıllardaki sorularla şu anki sorular arasında kıyaslama yapabilirsiniz. Bunun için de sevgili arkadaşlar Açık Lise birinci dönem sınav sorularının çözümlerinin tamamını kanalımıza yükledik arkadaşlar. Linkini açıklama kısmına bırakıyorum ve aynı şekilde Açık Lise ikinci dönem sınav sorularının çözümleri de video şeklinde öğrencilerimize buluşacaktır. Halk Eğitim Merkezi'nden aldığınız kitaplar veya Açık Lise T V'nin kitaplarına çalışarak konularınızı bir an önce tamamlayın.
Ve tamamladıktan sonra muhakkak arkadaşlar Açık Lise birinci dönem ve ikinci dönem çıkmış sınav sorularının çözümlerine bakın. Orada hocalarımız sadece çözümleri anlatmıyor, aynı zamanda açıklamalar da yapmaktadır. O yüzden sevgili arkadaşlar kesinlikle aşağıya bıraktığım linkten videoları izlemeyi unutmayın. Çünkü her soru tarzı bizim için önemlidir. Ve bundan sonraki ilk sınavımız on dokuz Temmuz'da üçüncü dönem sınavı. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar üçüncü dönem sınavı yaş şartı aranmaktadır. on dokuz Temmuz iki bin yedi ve öncesi doğumlu olan öğrencilerimiz bu sınava girebilirler. Biliyorsunuz on yedi yaşını geçmiş olan öğrenciler sadece bu sınava girebilirler. Bazı arkadaşlarımız on sekiz yaşını geçmemiz gerekmiyor mu? Arkadaşlar yaş kriteri olarak yaşa değil tarihe bakın. Doğum tarihiniz on dokuz Temmuz iki bin yediden önce ise ve o gün ve önce ise bu sınava girebilirsiniz. Ama ben yirmi Temmuz iki bin yedide doğduysam bu sınava giremem. Peki bu öğrencilerimiz ne yapacak? Bu öğrencilerimiz arkadaşlar üçüncü döneme kayıt yaptırmayacaklar. Ne zaman kayıtlarını yaptıracaklar? Ağustos ayında, yani Açık Lise birinci dönem sınavına kayıt yaptıracaklar. O yüzden herhangi bir kayıt ücreti yatırmalarına gerek yok. Sadece beklemeleri gerekiyor. Ama diğer öğrencilerimiz sınav sonuçları açıklandıktan sonra yine zamanını parçalayarak en az günde bir iki saat ders çalışsınlar ki sınavı çok rahat bir şekilde geçsinler. Özellikle sevgili arkadaşlar Açık Lise'de ikinci dönem sınav soru açıklandıktan sonra ekibimiz bir analiz yaptı. Özellikle arkadaşlar konu anlatımlarını iyi algıladıktan sonra bol soru çözmeniz gerekiyor. Çünkü sorular tekrarlanarak gelebilir. O yüzden Açık Lise'de daha önceki dönemlerde çıkmış soruları çözünüz. Açık Lise Halk Eğitim Merkezlerinden aldığınız kitaptaki ünite değerlendirme sorularını çözünüz. Ve aynı şekilde Açık Lise T V'nin soru bankasındaki soruları çözünüz. Zaten bunları çözdükten sonra bu sınavı bırakın geçmeyi, yüksek not almama gibi bir imkanınız yok. Ve aynı şekilde yine YouTube kanalımızda Açık Lise ünite değerlendirme soruları, Halk Eğitim Merkezi'ndeki kitaplardaki ünite değerlendirme soruları hocalarımız sizler için çözdü. Bunu zaman zaman yayınlayacağız. Videonun sonuna gelirken hocam Açık Lise üçüncü dönem kayıtları ne zaman başlayacak? Sevgili arkadaşlar Açık Lise üçüncü dönem kayıtları sınav sonuçları açıklandıktan sonra resmi sitede kayıt tarihiyle ilgili bilgiler gelecektir. Bizler de burada hızlı bir şekilde sizlerle bunu paylaşacağız ve bir öğrencinin Açık Lise sistemine nasıl kayıt yapılır, yeni kayıt nasıl yapılır, Halk Eğitim Merkezi'ne gitmesi gerekiyor mu? Bunları detaylı bir şekilde sizlere sunacağız. Videomu sonlandırmadan önce sevgili arkadaşlar Açık Lise'deki T Y T kamplarımızı muhakkak takip ediniz ve Açık Lise birinci dönem ve gelecek olan ikinci dönem sınav sorularının çözümlerini muhakkak izleyin. Sınava bu çözümleri izlemeden girmeyin. Aklınıza takılan tüm soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.